Herkese merhaba arkadaşlar. Active Directory'de group policy ile olan derslerimiz devam ediyor. Şimdi DC makinamı, yani Server 2016 yüklü makinamı ve Windows 10 makinamı açtım. Buradan şimdi Group Policy Management bölümünü açalım bakalım. En son neler yapmıştık, şimdi neler yapabiliriz. Ben yine Run'a geldim. gpmc.msc dedim ve çalıştırdım. Tekrar hatırlatalım. Yani burayı buradan çalıştırmak zorunda değiliz. Şuradan gelip Start'tan Administrative Tools'u açıp Windows Administrative Tools'u açıp buradaki programlar arasından Group Policy Management'ı da çalıştırabilirim. İkisi de aynı işi görmüş olacak. Start dedim, Windows Administrative Tools dedim. Gelen ekrandan Group Policy Management'ı açtım. Evet, şimdi bundan önceki derslerimizde hep user'lara, yani kullanıcılara policy uyguluyorduk. Şimdi bu dersimizde de bilgisayarlara policy uygularsak nasıl yapmamız gerekiyor, ondan bahsedelim. Şimdi öncelikle şuradaki policy mantığına bakarsak. Biz burada Active Directory Users and Computers'ta oluşturduğumuz Organizational Unit'lerin altına policy'ler oluşturuyoruz. Yani şöyle açalım hemen orayı. Active Directory Users and Computers'ı açtım. Run'a dsa.msc yazdım. Evet, şimdi bakın şuradaki Organizational Unit'ler, şu klasörlerin yanında ufak işaretleri vardı hatırlarsınız. Şu Organizational Unit'lerimin hepsi nerede de var? Şurada da var. Muhasebe, Domain Controllers, pazarlama gibi. Şimdi benim burada şu bilgisayarları, yani Computers'a eğer bir policy uygulayacaksam, bilgisayarlara eğer bir policy uygulayacaksam bu bilgisayarlara etki etsin diyebileceğim bir alan olmalı. Neden? Çünkü burada muhasebede ben bir policy uyguladığım zaman muhasebenin altındaki şu klasörlerde kim var? Active Directory'de bakalım. Burada herhangi bir bilgisayar yok. Burada hep kullanıcılar var, user'lar var. Bakın bunların hepsi user. Ama şurada da computers diye bir bölüm yok. O zaman ben bilgisayarlara bir policy uygulayabilmek için ne yapmam gerekecek? Şurada bir organizational unit oluşturmam gerekecek. İçine bilgisayarları atacağım. Ve daha sonra şu organizational unit'i burada görüntüleyebileceğim. Ve burada diyeceğim ki şu policy'yi uygula artık bilgisayarlara. Yani ben gelip şuradaki run yasak policy'sine edit deyip şuradan computer configuration'ı seçsem bile zaten şu organizational unit'in altında herhangi bir bilgisayar olmadığı için bunlara etki etmeyecek. Bilgisayarlara etki etmesini istiyorsam şurada yeni bir organizational unit oluşturmam lazım. Yapalım. Celal.com'a geldim. Sağ tıkladım. New dedim. Organizational unit dedim. İsmine de Bilgisayarlar dedim. OK dedim. Şöyle bir Organizational Unit geldi. Burada bilgisayarlarım ama ben şunda bir değişiklik yapmak istiyorum. O zaman şuradaki bilgisayarları ne yapacağım? Mouse'la sürükleyerek buraya bırakacağım. Burada da bana zaten şeyden bahsediyor. İşte group policy ayarların falan değişir, haberin olsun. Tamam dedik. Şu Win10 kopya makinamı da şuraya alayım. Bilgisayarların içine alayım. Artık domainimde bulunan bilgisayarlar için şuraya bilgisayarlar diye yeni bir organizational unit oluşturdum. Ve burada yapacağım, yani şurada uygulayacağım policy'ler artık bu bilgisayarlara yansıyabilecek. Henüz o klasör buraya gelmedi. Onun buraya gelmesi için refresh yapabilirsiniz. Gelmediyse kapatıp hemen tekrar açabilirsiniz. Bakın, artık burada bilgisayarlar diye bir policy'm var. Bilgisayarlar diye bir organizational unit'im var. Şimdi burada bir policy uygulayacaksam sağ tıkladım. Bunu daha önceden biliyoruz zaten. Create a GPO dedim. Name bilgisayarlar olsun. Herhangi bir starter GPO buna uygulamıyorum. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. İşte hepsinde ortak olmasını istediğim şeyler varsa öyle bir kalıp oluşturuyordum. Onları üzerine ekleyerek geliyordu. Bilgisayarlar dedim, OK dedim. Şöyle bir policy geldi karşıma. Bu policy'de düzenleme yapmak için edit dedim ve şu ekrana geldim. Bundan önce hep şurayı kullanıyorduk. User Configuration'ı kullandık. Çünkü user'lar üzerinde değişiklikler yapıyordum ben. Yani buradaki gidip ahmet@celal.com kullanıcı ismine sahip user'da değişiklik yapıyordum. Bu adam hangi bilgisayarda oturum açarsa açsın orada uyguladığım policy'leri maruz kalıyordu. Ben burada bilgisayar üzerinde bir değişiklik yaparsam bu şu anlama gelecek. Şu bilgisayar üzerinde biliyorsunuz mesela şu Windows 10'u da çalıştırdık. Şu Windows 10'un üzerinde şimdiye kadar kaç tane adamla oturum açtık mesela, değil mi? İşte muhasebe müdürüyle açtık, Celal'le açtık, stajyerle açtık, Ahmet'le açtık. Burada da şu anlama geliyor. İşte bu bilgisayarın üzerinde kimle oturum açarsa açsın, şurada uygulayacağım policy'lere dahil olmak zorunda. Şimdi tekrar söylüyorum, buradaki policy'ler çok fazla arkadaşlar. Yani bunların hepsini tek tek yapalım, örneklendirelim desek çok çok uzun zaman gerektirir. Buradaki policy'lerin hepsini kendiniz deneme yanılma yoluyla da bulabilirsiniz. Ya da internetten araştırabilirsiniz. Bunlarla alakalı kaynaklar var. Buradaki mesele bu işi nasıl yapacağınızı bilmekten. Yoksa hazır bilgilere her yerden ulaşabilirsiniz. Geldim Computer Configuration'ın altında Policies. Bunun altında da ne yapalım mesela? Şurada kullanıcı oturum açarken kullanıcıya bir mesaj göndersin. Hangi kullanıcı açarsa açsın, önemi yok. Ama oturum açılırken mesaj gönderelim. Bunun için Windows Settings seçtim. Bunun altında Security Settings diye bir bölüm var. Burayı seçtim. Bunun altında Hangisiydi? Local'deydi galiba. Evet, Local Policies seçtim. Bunun altında Security Options diye bir bölüm var. Burayı seçtim. Tekrar söylüyorum. Computer Configuration, Policies, Windows Settings, Security Settings, Local Policies, Security Options. Yani buradan da gördüğünüz üzere her sekmede bu kadar policy olduğunu düşünün. Çok çok kalabalık bir bölüm burası. Şimdi bu girişler için Interactive Logon diye bir bölüm var gördüğünüz üzere. Burada değişiklikler yapacağız. Mesela şu seçenek kullanıcılar logon olurken onların görmesi gereken mesajı belirleyen seçenek. Şurası. Bunu çift tıkladım. Karşıma gelen ekranda şurayı seçtim ve ne diyelim, işte özel bir günü kutluyor olalım mesela. O gün 29 Ekim olsun. Diyelim ki burada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Apply dedim. OK dedim. Buraya bir de arkadaşlar bu mesaja bir de başlık atmamız lazım. Yoksa hata ile karşılaşırız. Yani şu da o mesajın başlığı. Message title for users attempting. Yine şurayı seçtim. Buraya da işte ne diyelim? Tebrik mesajı diyelim. Apply dedim. OK dedim. Evet, şu anda policy'mde gerekli ayarları yaptım. Geleyim şu Windows 10 makinama. Şurada şu kullanıcımla bir açılış yapayım. Şu anda bu uygulayacak mı? Uygulamayacak. Neden? Çünkü daha önce de söyledik. Policy'yi gidip update etmedi. Yani gidip de group policy'de hangi değişiklikler var getir bir bakayım bakalım demedi. Ben şimdi herhangi bir kullanıcımla giriş yaptım. Ya makineyi kapatıp açsaydım da aynı şeyi görmüş olacaktım. Fark eden bir durum yoktu. Ama şurada CMD'den gpupdate komutuyla güncellemelerimizi alalım. Gpupdate force komutu. Bunun yerine tekrar söylüyorum. Makineyi kapatıp açmış olsaydım da aynı şey olacaktı. Yani policy'lerde de her seferinde kullanıcı bunu şey mi yapacak? Yani 1,5 saatle 2 saat arasında beklememek için bunu yapıyoruz. Bunu zaten siz işletmelerde, şirketlerinizde kullanırken bu süreleri göz önünde bulundurarak kullanacaksınız arkadaşlar. Yani mesela yarın için böyle bir 29 Ekim tebrik mesajı gönderecekseniz işte adamlar sabah bir kere logon logoff olur, o iş biter yani. Bütün gün açık olur makineler. Akşama doğru gidersiniz, saat 4.30-5 gibi işte bu policy'yi uygularsınız. Ertesi gün açılışta herkes o mesajla karşılaşmış olur mesela.
Geldik, buradaki policy'lerin güncellenmesini bekliyorum. Bunlar güncellendikten sonra artık bir log off ve logon olduğumda o sorundan kurtulmuş olacağım. Çok güzel güncellendi. Yani log off olabilmek için şuradan da kapatabilirim arkadaşlar. Ya da şuraya da sadece log off yazmam CMD'ye birebir aynı işlemi gerçekleştirecek. Gördüğünüz üzere şuradan Start menüsünden gelip log off dememle CMD'ye log off yazmam arasında hiçbir fark yok. Bir süre sonra CMD komutlarını kullanmaya birazcık daha alışacaksınız. Evet, şimdi gelen ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, oturum açmak için tıkladığımda doğrudan karşıma ne geldi? Tebrik mesajı geldi. İşte 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Tamam dedikten sonra artık oturum açma bölümüne geliyorum. Ben bunu başka bir kullanıcıyla yapsam, yani bu Ahmet'e özgü bir olay değil sonuçta. İşte bu bilgisayarda mesela Celal kullanıcısı hiçbir organizational unit'e üye değildi, hatırlarsınız. Password 1 diyelim. Şimdi Celal kullanıcısıyla da, şimdi biraz önce o mesajı bir kere gösterdi çünkü. Celal kullanıcısıyla da oturum açmış olsaydım bu makinede, tekrar o logon ekranına geldiğim zaman yine bana birebir aynı mesajı gösterecekti. Yani burada kullanıcıyla meselenin hiçbir alakası yok. Mesele tamamen bilgisayarla alakalı. Şimdi bu Celal de burayı açsın mesela. Celal'le de oturumu açtım. Geleyim hemen oturumu kapatayım. Tekrar bir kullanıcıyla oturum açmak isteyeyim. Buradaki mesele fiziksel olarak kullanılan bilgisayar. Hangi user oturum açarsa açsın. Bakın karşıma şu bölüm geldi. Ben mouse'un sol tıkını tıkladığımda oturum açma ekranı geliyordu, hatırlarsınız. Bakın oturum açma ekranı gelmesi için tıkladım. Ve karşıma tebrik mesajı geldi. Yani oturum açan kullanıcının hiçbir önemi yok. Burada ben bu policy'yi bilgisayara uyguladım. Tamam dedim. İşte oturum açma işlemlerine devam edebilirim. Yani arkadaşlar buradaki olay sadece bilgisayarı ilgilendiriyor. Dediğim gibi burada çok fazla policy var. Yani gelip de şuradan göz atmak istesek işte user'lar için de yine aynı şekilde. Mesela şu software settings'ten de bahsedeceğiz. Nasıl oturduğumuz yerden diğer makinalarda yazılımlar, uygulamalar kurabiliriz diye. Yani gelip şurada sadece kontrol panelde bile işte adam arka planı değiştiremesin, temayı değiştiremesin, temanın işte rengini değiştiremesin, Masaüstü ikonlarını, ögelerini değiştiremesin. İşte denetim masasında bile bir sürü gördüğünüz üzere işte program ekle kaldıra giremesin mesela kullanıcı. Onların hepsini buradan düzenleyebilirsiniz. İşte şurada yazıcılarla alakalı düzenlemelerin hepsini yapabilirsiniz. Yazıcı silmesini ve yazıcı eklemesini engelleyebilirsiniz. Programlarla alakalı bir sürü seçenek var. Bunları düzenleyebilirsiniz. İşte desktop'a geliyorum mesela. Masa üstünde bir sürü ayar ve düzenleme var. Bunların hepsini değiştirebilirsiniz gibi gibi. Burada işte kullanıcılara mesela gelip şuradan desktop wallpaper'dan tüm kullanıcılara şuraya bir tane wallpaper'ın yolunu gösterip işte kendi bilgisayarınızdaysa zaten çok net bir örneği var burada. C Windows diye şu yolu gösterip kullanıcıların tüm bilgisayarlarını işte aynı masaüstü yapabilirsiniz mesela gibi. Burada bir sürü policy ayarı var. Yani ağ bağlantılarıyla alakalı. Yani Windows'ta aklınıza gelen kullanıcının eriştiği, dokunduğu, gördüğü her yerde değişiklik yapabilirsiniz bu policy'lerle. Daha önce de söylediğim gibi en eğlenceli ve en böyle can alıcı konulardan birisidir group policy. Bu dersi burada tamamlayalım. Diğer derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.